Merhabalar, ben Altar Teknoloji'den Yildiray Kandemir. Ee, bu eğitim videomuzda size Inventor H S M'in içerisinde takım kütüphanesi oluşturmayı anlatacağım. Bildiğiniz üzere C A M programcıların e, çoğu her seferinde takım seçimi, devir ilerleme seçimi, yazılması gibi e, konular üzerinde çok fazla vakit kaybettiklerini belirtiyor. Inventor H S M içerisinde de e, örneğin tezgahta kullandığınız sürekli aynı takımlarınız varsa, örneğin magazindeki ilk on istasyonda takımlarınız sürekli aynı ve sürekli aynı takımlarla operasyonlar yapıyorsunuz. Ee, ve Inventor H S M içerisinde bunun için sürekli takım seçip devir ilerlemelerini girip magazin numaralarını girmekle vakit kaybetmeyin. Bunun için kendinize bir tane takım kütüphanesi oluşturun ve sürekli bu kütüphaneyi kullanın. Şimdi bu eğitim videomuzda da bunu nasıl gerçekleştirdiğini anlatacağım sizlere. Bu e, takım kütüphanesi oluşturma işlemi herhangi bir parça açıkken ya da programlama yaparken de oluşturabileceğiniz gibi e, C A M programı içerisinde burada bulunduğunuz üzere Tool Library kısmından da oluşturabilirsiniz. Buradaki Tool Library kısmına tıklıyorum C A M programı açtıktan sonra. Karşıma böyle bir menü bar geliyor. Şimdi e, kendi takım yolu kütüphanemi oluşturmak için ilk adımla başlayalım. Öncelikle şuradaki boş bir ekranda tıklayıp sağ tuş Add Library Folder kısmına tıklıyorum ve yeni bir tane e, kütüphane klasörü oluşturuyorum kendime. Tıklıyorum ve program bana soruyor bununla ilgili kütüphane dosyasını ben nereye kaydedeceğimle ilgili. Şimdilik ben bunu masa üstünde kaydetsin ve masa üstüne yeni bir klasör oluştursun bunun için. Ve ismini Yıldıray Cam diyelim ve tamam diyelim buna. Bakın klasörüm geldi. Şu an e, oluşturacağım kütüphanelerin hepsini bu klasörün içerisinde toplayacak program. Ve şimdi ben bunun için e, bununla ilgili yeni bir kütüphane oluşturacağım. E, takım kütüphanesi. Takım kütüphanesi oluşturmak için ister bu klasörün üzerine sağ tuş New Library diyebileceğim gibi ister bunun üzerine tıklıyken alttaki New Library kısmına da seçebilirim. Alttaki kısmını tıkladım ben. New Library seçeneğini seçtim. Ve bir tane kütüphane ismi soruyor bende. Ne olsun? Örneğin Altar Teknoloji diye bir kütüphane ismimiz olsun. Ee, ve boşluğa tekrar tıklıyorum. Artık e, hem klasörüm hem de kütüphane klasörüm oluşmuş durumda bununla ilgili. Şimdi bundan sonra oluşturduğum her bir aşama benim için takım oluşturma aşaması olacak. Ee, burası tikliyken New Mill Tool diyorum. General kısmından işte üç numaralı istasyonda onluk düz. Bu takımın üç bin beş yüz devri ve örneğin iki bin ilerlemesi varmış dedim. OK dedim. Birinci takım geldi. Tekrar bir takım daha oluşturalım. Örneğin beş numaralı istasyonda bu sefer lollipop bir takım olsun. Çapı sekiz milimetrelik. İşte bunun için üç bin beş yüz devir iki bin ilerleme olsun. Bunlar tabi tamamen afaki şu an bu yazdığım değerlerin hepsi. Bunları siz aldığınız takımların e, katalog değerlerinden bakıp kestiğiniz malzemenin cinsine göre girmeniz tabi daha real olur. Okey dedim. Şimdi bu kısımdaki buradaki takımlar böyle çeşitlendirilebilir. Ben şu an iki tanesi için bir örnek yaptım. İki takım için. Şimdi buradaki takımlarımızı bitirdikten sonra sıralamayı, bakın dikkat ederseniz Altar Teknoloji'nin sağ üst köşesinde bir yıldız işareti var. Şimdi ben şimdi bu takımları burası için kaydedeceğim. Ve yıldız işareti buradan kaybolacak. Altar Teknoloji üzerine sağ tuş yapıyorum ve buradan Save tuşuna basıyorum. Ve artık bu takımlar bu klasör içerisinde kaydedildi ve buradan artık cancel diyorum. Kaydettikten sonra e, bu kısımla ilgili örneğin parçamı kapatalım. Yani ben az önce kaydettiğim takımları başka bir parçada kullanmak istiyorum örneğin. Başka bir parça açalım. Açtım. Yine bununla ilgili daha önce oluşturduğum C A M datasını yüklüyor şu an. Evet. Şimdi View kısmında parçamızın kenarlarını gösterelim. Bakın az önce kütüphaneme kaydettiğim için takımlarımı, şimdi buradan kütüphaneme tıkladığım zaman burada Altar Teknoloji adı altında takımlarım burada artık kayıtlı. Şimdi burada kritik bir nokta şu. Örneğin bilgisayarınızda Inventor H S M'i kaldırmanız gerekti. Ya da başka bir bilgisayara kurup orada çalışmalarınıza devam etmeniz gerekecek. E peki e, yaptığınız bu takım yolunu, e, takım kütüphaneniz, takım kütüphaneniz peki orada tarafa nasıl kaydedilecek? O tarafta nasıl oluşturulacak? Yine aynı yöntemi izlemek istemiyorsanız, çünkü çok fazla bir takım yaptıysanız, bununla ilgili devir ilerlemeleri tekrar oluşturmak istemiyorsanız bu yaptığınız kütüphaneyi dışarı kaydetmeniz gerekir. Export etmeniz gerekir. Bunun da yöntemi şu şekilde. Altar Teknoloji üzerine sağ tuş yapıp export diyorsunuz ve program size bu klasörün, yani bu oluşturduğu H S M Tool Library datasının nereye kaydedileceğini soruyor. Masa üstüne kaydedilsin Altar Teknoloji ismi olarak kaydet diyorum ve artık bu oluşturduğum kütüphanenin aslında bir yedeğini almış oldum. E, ola ki herhangi bir durumda başka bir yere Inventor H S M kurarsam bu kütüphanemi orada otomatik olarak klasörün içerisine çekebilirim ve bir daha bu takımları oluşturmak zorunda kalmam. E, birçok parçada da bunu kullanma imkanına sahip olurum. E, bu eğitim videomuzda size takım kütüphanesi oluşturmayı anlattım. E, diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere.